Yepyeni bir dashboard projesiyle tekrar karşınızdayım. Şu an gördüğünüz ekran bir Excel arayüzü, bir Excel dashboard'u ama tüm dashboardlardan çok farklı bir özelliği var. Kullanıcıya seçim yapabilme özelliği veren bir dashboard. Nasıl? Bakın, grafiklerin tamamı kullanıcının istediği şekilde seçilebilir, istediği şekilde düzenlenebilir, istediği veriyi istediği yere yerleştirebilir şeklinde düzelmiş, düzeltilmiş bir formatta, düzenlenmiş bir formatta. Gördüğünüz gibi nereye, hangi grafiği eklemek isterseniz o alanda ilgili seçimlerinizi yaparak istediğiniz grafiği istediğiniz noktaya eklemeniz ve istediğiniz görseli oluşturabilmeniz mümkün. Oldukça esnek, oldukça kullanıcı dostu, kullanıcının hata yapma imkanını minimuma indirgemiş bir dashboard projesi. Sizlere birçok anlamda ufuk açacak, vizyon kazandıracak harika bir içerik olduğunu düşünüyorum. Şimdiden bu dashboard projesinin de faydalı olmasını diliyorum. Vakit kaybetmeden gelin bir an önce projemize başlayalım ve bu harika detayları sizlere öğretmeme izin verin.